Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakın, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fal olsun. Evet arkadaşlar, burada sanki bir toplum kalabalık arkadaşlar. Bakın, evle alakalı. Yeni yatırım amacı bir ev alma durumunuz olabilir. Yani hiç aklınızda yokken bir arkadaşınızın aracıyla bir ev alma, bir eve taşınma durumu olabilir arkadaşlar. Burada bir sözleşme gibi iki insan yan yana oturarak bir konuşma var arkadaşlar. Bakın, ayakta bekleyen bir insan var. Bu insanla telefon görüşmesi yapmışsınız. Getirerek yüz yüze bir konuşmanız olacak arkadaşlar. Bu da çok güzel bir gelişmenin önüne açacak diyebilirim. Evet, yukarıdan aşağı bakan iki insan var. Bu iki insanla sizinle böyle yukarıdan bakar konuşan, sizinle değil yanda konuşan insanla bir arasında bir kırgınlık yaşayabilir arkadaşlar. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fal olsun arkadaşlar. Evet, bakalım fincanınızda neler var. Evet, 2-2 bakın, 2-2 yola çıkmış insanlar var. Aynı yolda yürüyorlar. Evet arkadaşlar, bir konuşma. Sanki özgürlük yolu, yani özgürlük, kendi çözüm bulmak, yani kendini özgürleştirmeye çalışan da burada iki insan var. Evet, düzgün gitmeyen bir ilişki olabilir artık, yani kendi kendinize ya böyle devam etmeyecek der gibisiniz ama karşı tarafta bunu yaptığı hataları size telafi edecek bir insan var arkadaşlar. Burada neşe, başarı sizinle arkadaşlar. Böyle karanlıktan aydınlığa bakar gibi. Evet, şu an kötü, ileride iyi olacak der gibisiniz arkadaşlar. Böyle bir güzel bir gelişme var. Evet arkadaşlar, lüks bir hayaliniz var. Bu gerçekleşecek ileride. Şu anda yaşadığınız bir ortamı değiştirme durumu olabilir. Daha bir lüks istediğiniz bir ortama giriş yapacaksınız. Bakın, geniş bir alan. Evet, burada saçınız böyle kısaysa uzatma. Gördünüz mü? Saç uzatma durumu olabilir arkadaşlar. Böyle stil değiştirme durumu. E harfi, M harfi varsa isminizde, adınızda, soy isminizde. Evet arkadaşlar, birinden bir beklediğiniz bir adım var ama ondan adım beklerken kendiniz de kapıları kapatmışsınız karşı tarafa karşı. Ama karşı tarafta bir bekleyiş içinde olarak gözüküyor. Evet, güzel bir haber alabilirsiniz bununla alakalı. Evet arkadaşlar, karşı tarafı da şu anda engelleyen hayatında başka biri var arkadaşlar. Aniden böyle kapıyı çekip de çıkamayan bir karakteri var, bir yumuşak. Evet, görsel olarak boylu poslu olabilir, sınırlı görünür olabilir. O kadar da içinde merhametli bir insan. Hemen kapıyı da çekerek çıkamıyor arkadaşlar. Kıyamıyor yani, birinin kırılmasını istemeyen de bir insan diyebilirim.
Evet, burada güneşiniz doğuyor arkadaşlar. Artık korkuları arkanıza bırakıyorsunuz. Önünüze bakacaksınız arkadaşlar. Evet, burada da böyle üstü dolu dolu bir deve var. Bir taşınma olayı olabilir. Bakın. Taşınma olayı var arkadaşlar. Bir evden eve taşınma durumu. Yani bu ev de size bayağı hayırlı gelecek arkadaşlar. Yani eve taşınma durumundan sonra sanki ailenizde yanınıza taşınma durumu olabilir. Evet, şu an uzaktaysa, böyle aklınız uzakta kalıyorsa kavga yapıyorsunuz. Kendi kendi içinizde görüntüleriniz var bu aralar. Arkadaşlar para girişim, yani bir yükselme olabilir. Daha iyi maaş, daha iyi güzel bir işe başlayabilirsiniz. Hali hazırda işinizde bir yükselme olabilir. Evet arkadaşlar, kendinizi zorluyorsunuz önünüzde engelleri aşmak için arkadaşlar. Bakın bir sürü engel koyan, yani aile içindeki insanlar var, dışarıdan değil. Kendinizi o kadar zorluyorsunuz arkadaşlar. Yani karşı tarafta yani o kadar zorlanıyorsunuz ama zafer sizinle arkadaşlar. Böyle bir kutlama yapacaksınız ileride. Bunları yaptıkları da kendine kar kalmıyor. Evet arkadaşlar. Deveniz var. Bakın burada da görüyorsunuz. Burada da bir geliş var. Bir C harfinde bakın. C harfi bir yüzük gibi çıkmış. C harfinden biri aşkını da itiraf edebilir arkadaşlar. T harfi çıkmış. T harfinden yan yana gelerek bir konuşmanız var. Bir geçmişinizi anlatıyor sanki diyebilirim. Geçmişinizdeki bir insan da olabilir arkadaşlar. Evet, iki yerde balık var. Kısmetiniz oluyor arkadaşlar. Şurada oturmuş bir insan var. Bakın sanki dua okur halette. Sürekli dua ediyor. Burada bir yaşlı bir dede var. Oturuyor arkadaşlar. Evet. Burada çatı var arkadaşlar. Bakın tek katlı bir çatı. Bir ev yaptırma durumu, yarım kalmış bir ev olabilir arkadaşlar. Bunu yaptıracağım, bir tane de ev alacağım der gibisiniz. Bir bolluğa kavuşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada bakın şurada duruyorsunuz. Boynu bükülmüş bir insan var. Sizin arkanız kuvvetli arkadaşlar. Bakın iki yerde bir arslan görüyorum ben. Karşı taraf boynu bükülmüş ama karşı taraf boynu bükülmesine sebep olan da arkadaki insanlar var. Aile içi olabilir. De karşı taraf değil. Karşının arkasındakiler de boynu bükülmüş arkadaşlar. İki arslan sizin arkanızda duruyor. İki kardeşiniz olabilir. İki tane iş başlangıç yaptınız. Anında iki işte çalışıyor olabilirsiniz. Evet, burada atı görüyor musunuz? Atın üzerindesiniz. Muradınız da olacak. Fincan kara çıkmış. Tabii ama ki içinizi öyle aydınlatan bir fincan diyebilirim arkadaşlar. Bakın burada bir oturan bir kadın ayağına bebeği koymuş sallıyor arkadaşlar. Böyle ayağında bir bebek sallıyor. Uyutmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, yorucudur. Şu aralar çok kendinizi yorgun, bitkin hissediyorsunuz arkadaşlar. Birine karşı da çok kırgınlığınız var.
Bundan ilişkiniz bitmiş olabilir. Hala da sizin kırgınlığınız bitmemiş. Karşı tarafında arkadaşlar burada 8 rakamı var. 8'li tarihlerde size yeri adım atacak bir insan var karşınızda. Evet, hatalarını anlamış da biri diyebilirim. Yanlış yola yürüdüğünde farkına varan biri diyebilirim. Arkadaşlar biraz sizi bu geldiği an ciddi bir konuşmayla gelmiş gibi yapacak ama ileride ciddileşecek de diyebilirim arkadaşlar. Çünkü bir bitişi başlangıcı olacak sizinle konuştuktan sonra, yani karşı tarafta bir hali hazırda yürüyen bir ilişkisi varsa onu bitirme durumu, evliyse de bir evlilik bitirme durumu var. Burada kaplumbağa var arkadaşlar. Bakın tilki kafası çıkmış. Burada iki insan yan yana konuşuyorsunuz. Bakın ayağınız altında bir tilki var arkadaşlar. Ama sizin arkanızda şu yunus balığı görüyor musunuz? Bakın kocaman bir yunus balığınız, tavus kuşunuz var burada. Bakın kuyrukları açılmış. Tavus kuşu var arkadaşlar bakın. Çok da güzel çıkmış. Bakın burada bir insan silüeti var. Kara kara düşünüyor. Evet, sevgisi de var. Size karşı boş değil ama korkusu da var. Yani size geleceğini başkası bilecek diye de korkuyor arkadaşlar. Çünkü şu anda hayatında başka biri de var arkadaşlar. Yani kurtulamadığı biri diyebilirim. Ayrıl barış, küslük, dargınlık ama peşinde bırakmayan biri var arkadaşlar karşı tarafta. Evet, burada akan bir <laughs> şelale gibi arkadaşlar. Muslukları açmışsınız artık. İçinizi aydınlatacak arkadaşlar. Her şeyi açıp töküyorsunuz. Evet, burada bir köpek var bakın. Köpeğinizi görüyorsunuz kapının önünde. Siz burada oturarak bekliyorsunuz bir köpek. Bir dostunuz çat kapı gelecek bir dost var arkadaşlar. Bu dostunuz size çok iyi gelecek. Evet, hemen hemen yolculuk yapacaksınız bakın. Burada boğa var arkadaşlar. Boğanın yanında da böyle dolu dolu gelen, yani böyle konvoy şeklinde gelen gemi var arkadaşlar. Yani gezi gemisi gibi şarkılar, türkülerle bakın içinde neşe, huzur, mutlulukla gelen bir gemi çıkmış arkadaşlar. Evet, kıyın kenarında da böyle ufak bir gemi var arkadaşlar. Törtlü vakitlerde 4-2 rakamı var. Bir aşk yaşayacaksınız. Öyle bir huzurlu, öyle bir küçük ama konforlu güzel bir aşk sizi bekliyor arkadaşlar. Uzun zamandır bekarsanız bakın N harfi var. Kelebek şeklinde çıkmış. Burada da bakın balığınız var arkadaşlar. Topuklu ayakkabı çıkmış. Topuk bayağı büyük. Topuk yüksek topuk çıkmış arkadaşlar. Güzel bir yolculuk, güzel bir başlangıç arkadaşlar. Bir adım atma. Karşı taraftan beklediğiniz adımı da gelişi olacak. Evet bakın sen ne yaparsan yapın der gibi bakın yolunu çizmiş bir insan var, gitmiş ama burada kara kara düşünüyor. Gitmez kolay olmuş ama nasıl geleceğini düşünen bir insan var arkadaşlar. Yani olmuyorsa ne yapak diye giden bir insan. Yani birine lafına inanerek gitmiş ama bakın yarım kalan bir ilişki diyebilirim. Kalp kırgınlığı var. Yarım bir kalp.
Evet arkadaşlar, bakın size böyle beklediğiniz hiçbir şeye sunmayan da bir insan. Biraz narsist, biraz duygularını açıklamayan bir insan. Evet, şu aralar kaybetme korkusu var ama dile getiremiyor. Yalnız kalma ihtiyacı duymuş. Siz de yalnız kalması için elinizden geleni yapmışsınız. Evet, şu aralar kendinizi çekmişsiniz. Kendinizi karşı taraftan geri çekmişsiniz. Şu anda böyle kara kara düşünen bir insan var. V harfi var adında soyadında arkadaşlar. Bir araba yolculuk var. Beyaz bir araba arkadaşlar. Beyaz bir araba yolculuk yapacaksınız. Bakın gittiğiniz yerden hemen geliyorsunuz. 7 rakamı var arkadaşlar. Gidiş geliş bir yolculuk. Üçlü vakitlerde de misafiriniz gelecek arkadaşlar. 3 hafta, 3 gün, 3 ay olabilir. Evet arkadaşlar, sanki bura bir gördünüz mü? 2 2 oturan insanlar var. Evet bakın buraya gidiyorsunuz sanki gördünüz mü? Bir tiyatro gibi. Bir oturarak yani böyle bir film seyretme, film şey gibi, sinema gibi arkadaşlar, böyle bir ortama katılacaksınız. 32 rakamı var. 32 yaşlarda bir insan da bakın karşınıza eğilerek size evlilik teklifi sunacak bir insan. Bakın burada düğün şeklinde çıkmış. Damat gelin yan yana. Gelinlikte arkadaşlar. Yani gelinlik ben giymem derseniz de karşı taraf size bir gelinlik giydirecek bir insan var arkadaşlar. Evet, burada bakın kara kara düşünen bir kadını görüyor musunuz? Başörtülü bir kadın çıkmış bakın. Çocuğuna da sırtını dönmüş olabilir. Sizin de kapına gelmenizi engelleyen biri var arkadaşlar. Ama bu ileride böyle gideceğini zannetmemiş. Ama çocuk bundan uzaklaşınca oğlu olabilir. Uzaklaşınca bu insan da size boyun sunacağını bakın. Burada aynı sofrada, yani aynı sofra 7 rakamı var. Yetili vakitlerde bakın aynı sofrada bir oturma durumu, yani tamamdır sen madem öyle diyorsan diyen bir karşı taraf var. Evet, burada bir nişan söz gibi bir ortam var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bir toplum içinde böyle el öpme durumu. Toplum içinde böyle akrabalar var, atlar var arkadaşlar. Bakın burada bir kutlama diyebilirim. Bir nişan söz gibi. Evet, yan yana oturmuş gelin damat var arkadaşlar. Bakın bir çatı çıkmış. Bir çatı, bir taşınma durumu olabilir. Aniden bir taşınma kararı alabilirsiniz. Evet, burada uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Kendine ait bir iş yapma durumunuz olabilir. Artık mesleğinize bağlanacak gibi duruyorsunuz ama karşı taraf da sizi kaybetmek istemeyecek gibi duruyor. Biraz elinize geçen para bollaşabilir arkadaşlar. Siz de şaşıracaksınız daha doğrusu. İstemsizce buradan gitmek istediğiniz bir ortam olarak çıkmış. Yani istemsizce mecburiyetten gitme durumu olabilir. Evet, burada cami minaresi var. Bakın ay yıldız cami minaresi çıkmış arkadaşlar. Orada bir Kur'an okutma.
durumu olabilir arkadaşlar. Mutluluk, gözyaş dökebilirsiniz. Arkadaşlar bir çocuk haberi geliyor. Uzun zamandır beklediğiniz bir çocuk arkadaşlar. Yani yıllarınızı almış bir çocuk haberini alabilirsiniz. Gözyaşı dökebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada da iki çocuğunuzu yan yana almışsınız. Sanki bunlar huzurlu, mutlu olduğunu görünce öyle mutlusunuz ki sanki bu mutluluğu siz yaşar gibi dört dörtlük bir hayatınız olmamış. Zorluklar çekmişsiniz ama şu anda öyle bir rahatlık içinde yaşıyorsunuz ki yani böyle bir durum. Daha iyi yerlere gideceksiniz. Evet, burada iki tane kaz var arkadaşlar. İki yerden gelecek yüklü bir paranız var arkadaşlar. Müjdeli haber getirecek bir çocuk da çıkmış.